Aracımız boş paket olduğu için soldaki sis farı yanıyor. Sağdaki sis farın yuvası var ama kablosu tesisatı çekilmemiş. Buraya şöyle soketli bir kablo çektim. Oradan buradaki sis farının kablosuna bağlayacağım. Böylelikle iki tarafında sis farı aktif etmiş olacağız. Aslında her şeyi var ama şurada sadece soketi kablosu yok. Çekilmemiş. Boş paket olduğu için çekmiyorlar. Onu böylelikle aktif edeceğiz. Buradan da sis farından, arka sis farından tetik alıp ön tarafa röle bağlayacağım. O şekilde ön sis farını da yapmış olacağım. Şimdilik röle olmadığı için sadece sağ taraftaki sis farını aktif ettik. Artık o da çalışır duruma geldi.